Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ebru Ercan. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yaz tatilinin ilk günü. Karnelerimizi aldık. Yarın Arife günü. Şimdiden bayramınız kutlu olsun. Biz bu yaz için ilk planımız Yozgat'a gitmek. Şu anda Yozgat için yola çıktık. Kırıkkale'deyiz. Ve hafif yağmur ve hafif, hafif trafik var. Yol bu şekilde.
Merhaba, ben kaptan.
<laughs> Annem babam ön tarafta, ben de kardeşlerimle birlikte arkadayım. Burada Ertuğ var. El salla Ertuğ. Sen el salla Göktuğ. Tekrardan herkesin bayramı kutlu olsun. İyi tatiller dilerim. Beni takip etmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi tatiller.